Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Turkcell'den nasıl aylık dört gigabayt internet yapacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Eğer sizin de internette ihtiyacınız varsa bu video başından sonuna kadar atlamadan izleyin. Dediklerimi ve yaptıklarımı sizler de yapın. Sizler de internetinizi alın arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olup yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni gelecek Instagram takipçi, Turkcell internet ve para kazanma videolarından sizler de haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ve şunu da söylemek istiyorum. Erzen Medya'da yüzde elli indirim yaptık arkadaşlar. Ramazan özel. Sizler de kendinize takipçi, beğeni, izlenme satın almak istiyorsanız çok uygun fiyatlara kaliteli bir şekilde ve güvenilir bir şekilde kendi panelimden alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere kategorilerde görüyorsunuz. Instagram sanatçılardan, mavi tikli insanlardan yorumlar alabilirsiniz. Instagram video izlenme, yüzde yüz gerçek beğeni, YouTube abone, YouTube izlenme. Aklınıza gelecek tüm servisler bizde vardır arkadaşlar. Linki açıklamaya bıraktım. Papara, İninal ve tüm banka kartları ile ödeme yaparak sizler de buradan kendinize takipçi, beğeni, izlenme alabilirsiniz arkadaşlar. Erzen Medya ile alakalı aklınızda sorular varsa bana WhatsApp üzerinden bildirebilirsiniz. Sizlere yardımcı olacağım. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kampanyamızın ismi Şirketim Aylık dört gigabayt Hediye Kampanyası. Ee, burada arkadaşlar öncelikle bu e, bloğun linkini açıklamaya bırakacağım. Sizler de detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. İlk önce açıklamayı okuyacağım. Ne diyor burada? Kampanya süresince şirketim uygulamasına giriş yapan kurumsal faturalı ya da ön ödemeli hat sahibi tüm şirketler, tüm şirket yetkililerine bir ay süreyle kullanabilecekleri dört gigabayt internet paketi hediye edilecektir. Şimdi arkadaşlar ben bu e, uygulamayı ilk önce uygulamayı size göstereyim. Şirketim. Evet. Bu, bu uygulamayı arkadaşlar babamın telefonuna indirdim. Nedense baktım S M S'ten bana dört gigabayt bildirim geldi. dört gigabayt internetiniz hattınız yüklenmiştir. Ama ve lakin kendi telefonumda yaptığımda öyle bir şey olmadı. Babamın telefonunda oldu ama onunkinde olmadı. Şey, e, o, benimkinde olmadı. Niye bilmiyorum. Ama herhalde onunki ön ödemeli veya e, faturalı arkadaşlar. E, kurumsal faturalı olduğu için ona internet geldi, bana gelmedi. Sizler de kendi hattınızda deneyin arkadaşlar. Öncelikle bu uygulamayı indirin. Uygulamayı indirdikten sonra girişinizi yapın. Eğer zaten eğer e, hattınız kurumsal faturalı ya da ön ödemeli ise dört gigabayt aylık internetiniz hattınıza gelecektir. iki bin yirmi ikinin sonuna kadar da bu kampanya zaten geçerli arkadaşlar. Bu bloğun linkini de aşağıya bıraktım. Oradan direkt e, okuyabilirsiniz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Dediğim gibi eğer olur veya olmaz yine de güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Daha çok internet videoları e, çekeceğim arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenirseniz de gerçekten çok çok mutlu olurum. Sizin beğenileriniz, beğenilerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Kusura bakmayın konuşamadım. E, videom bu kadardı. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve dediğim gibi Erzen Medya'nın da linkini açıklamaya bırakacağım. Sizler de takipçi, beğeni, izlenme almak isterseniz kendi panelimden güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şimdilik kendinize bakın. Hoşça kalın.